Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Soylu. Bu derste sizlerle birlikte yepyeni bir eğitim serisine başlıyoruz. Premiere Pro eğitim setine başlıyoruz. Yaklaşık on beş seneden bu yana şurada görmüş olduğunuz eğitim setlerini sizlerle paylaştım, anlattım, öğrettim ve mükemmel geri dönüşler aldım arkadaşlar. Bu eğitim setinde de on seneden fazladır aktif bir şekilde kullandığım Premiere Pro'yu sizlere öğreteceğim. Adobe Premiere Pro eğitim setiyle karşınızda olacağım. Siz bu eğitim setini bitirdikten sonra şunu çok rahat bir şekilde söyleyebileceksiniz: Ben Premiere Pro'yu profesyonel bir şekilde biliyorum. Gözüm kapalı bile kullanabiliyorum. Kurgu yapabilirim, intro yapabilirim, eklenti kullanabilirim. Profesyonel kalitede videolar oluşturabilirim. Bu eğitim setini tamamladıktan sonra bu cümleleri kullanabileceksin artık. Ondan sonra ne yapıyorsun? İster kendi videolarını kurgulamak için, montajlamak için kullanıyorsun ya da editleme ile ilgili birçok iş alanı var arkadaşlar. Premiere Pro sadece bir program değil aslında. Birçok işin kapısını açan bir anahtar. Ha bunun için tek şart videoları takip etmek, oradaki uygulamaları tekrar etmek, tamam? Yani ben zaten videoları kısa böyle net tutacağım. sekiz on dakikalık böyle uzun uzun yapınca kafadan kopuyorsunuz. Onu da biliyorum. dört beş video falan arka arkaya izle ki çok kopukluk olmasın videolar arasında. Yani günde en az bir yarım saatini ayır. Ee, çok güzel, çok başarılı bir yere geleceğine söz veriyorum yani güzel olacak. Sana bağlı her şey. Bak ciddi söylüyorum, sana bağlı. Çünkü şöyle bir şey, sizi bilgi karmaşasına boğmayacağım. Merak etmeyin, ne istediğinizi ve ne istemediğinizi çok iyi biliyorum. Tecrübelerimden dolayı çok iyi biliyorum. Bir de zaten bu program zor görünen ama kolay bir program, tamam mı? Gerçekten kolay bir program. Yeter ki gerektiği yerlere sadece dokunabilen çok gereksiz ayarlar var mesela. Onlara da girip insanları olaydan koparmayan bir anlatıcı lazım bence bu tip durumlarda. Bu konularda da size yardımcı olacağım. Hiç merak etmeyin. Yeter ki siz takip edip devam edin. Şunu da söyleyeyim. Biz burada Adobe Premiere Pro iki bin yirmi beş versiyonunu kullanacağız. Şu tarihte en son çıkan versiyonunu kullanmış olacağız. Sen iki bin yirmi versiyonunu mu kullanıyorsun? Hiç önemli değil. Zaten her sene birkaç şeyi değiştirebilirler. Çok fazla büyük sükseli değişiklik yapamazlar. Çünkü geçen sene kullanan bu sene de yenisini kullanmak isteyecek. Baştan sona bir program değiştirmeleri söz konusu değil. Export bölümünü almıştır, başka yere koymuştur. Şu tabağı almıştır, buraya koymuştur. Ama hepsi aynı, anlıyor musun? Azıcık bir makyaj yapmıştır. üç dört tane özellik eklemiştir. Yeni versiyon diye vermek zorundadır. Çünkü satacak da bir de. Bunun bir satış tarafı da var. Ama merak etmeyin. Öyle yani ben iki bin yirmi versiyonunu kullanıyorum. Seninkini takip edebilirsin arkadaşım. Hepsini takip edebilirsin. Hatta diyelim ki seneye iki bin yirmi altı versiyonu çıktı. Ne yapacağız? Bırakacak mıyız? Bu kadar sistemli güzel bir eğitim seti hazırlayıp buradan bırakacağız? Hayır. iki bin yirmi altıda çıkan yeni özelliği eğitim listemiz olacak. Yani şimdi bu bir eğitim seti. Hepsini ders ders anlatacağız. En alta o yeni çıkan özelliği de ekleriz. Böylece eğitim setimizi de sürekli güncellemiş oluruz. Seneye de iki bin yirmi altı olarak devam ederiz. Ondan sonra da böyle böyle her sene yenilikleri listenin arkasına eklerim. Yeni özelliklerden de haberin olur. Şunu demek istiyorum. Geçmiş versiyonları kullanıyor olabilirsin. Hiç canını sıkma. Ben bir özelliği anlattım. Sende yok mu? Önemli değil. Biraz takip et. Ondan sonra atla. Biraz sonra seninle çalışacağımız bölüm de gelecek. Hiç kafanı yorma. Bunu da söylemiş olayım. Şundan da bahsetmek istiyorum. Bunların hiçbiri e, reklam falan değil arkadaşlar. Zaten burası bir eğitim kanalı. Tek bu da değil. Bir sürü programın anlatıldığı bir kanal. Bu sadece eğitim amaçlı yapılan bir şey. Bizim için Hangi programı kullandığınız önemli değil ama Adobe Premiere Pro da dünyada en çok kullanılan editleme programı, montajlama programı olduğu için anlatmak gerekiyordu. Bu bir reklam değil, yanlış anlaşılma olmasın. Yasal bir şey gibi bir anlatayım bunu da aradan çıksın hani. Kafanızda bir soru işareti falan olmasın. Bir de şu yanlışa düşme. E, sağda solda bazen görüyorum şeyler. on dakikada Adobe Premiere Pro öğretiyorum. on beş dakikada şunu öğretiyorum falan. Böyle bir şey yok. Tamam mı? Böyle bir şey öğrenirsen yarım öğrenirsin. Tamam mı? Yarım doktor insanı canından eder. Bir kere öğren, temiz yerden öğren. Sonra şimdi yanlış bir alışkanlık ediniyorsun. Bunu düzeltmesi daha zor. Sonra kendi bildiğini şey sanıyorsun. Benimkisi doğru da bu yanlış anlatıyor falan gibi bir şey oluyor. Tamam, herkesin yoğurt işi farklı ama ben bazen çok yanlış alışkanlıklarla gittiğinizi, çok zaman kaybettiğinizi falan görüyorum. Çok yanlış editleme alışkanlıklarınız var. Bunun da farkındayım. Bunları düzeltmek zor olacak. Bunları doğru yerden bir kere öğrenin ki sonra sıkıntı yaşamayın. Uzun uzun sürecek sonra yanlış işler yaptığınızda editlemeniz çok uzun sürüyor. Onu da anlatmış olayım. Ha, çok sabırsızsan YouTube'da bir buçuk x hızında izle, anladın mı? Ama bitir. Yani bu eğitim setini bitir. Yarım hoca da olmaz, yarım doktor da olmaz. İşini böyle bir kere başlayıp bitireceksin. Onu da söylemiş oldum. Not tut falan böyle şeyler. Bir şeyden daha bahsedeyim. Madem dedim güzel bir eğitim seti yapacağız. Ya ben bunu Udemy'ye falan da çekebilirim de. Siz ücretsiz faydalanın. Yani gerçekten ben bunu Udemy'ye atsam biliyorum neler olacağını ama neyse tamam. E, siz bunu ücretsiz kullanın. Bütün eğitim setlerimi zaten YouTube'da ücretsiz bir şekilde sizlere sunuyorum. E, sizin için bir de şunu söyleyecektim. E, bir tane program aldım. Tamam. E, güzel program aldım. Bir yazılım aldım yani. Mouse ile sol tıkladığımda mavi, sağ tıkladığımda mor. O mouse'un orta tuşuyla tıkladığımda da yeşil bir renk alacak bir şekilde bir tonlama var. Ve ayrıca her tuşa bastığımda kontrole mi basıyorum, alta mı basıyorum, shift'e mi basıyorum? Hepsini alttaki keystroke'lardan, klavye işaretçilerinden göreceksin. Her hareketimi görebileceksin. Bunu da senin için yaptım. Anlatacaklarım ve uyarılarım bu kadardı. Şimdi hazırsanız sizi Premiere Pro'da usta yapalım. Hadi başlayalım. Birinci soru, Premiere Pro nedir? En basit anlatımıyla video editleme dediğimiz kesip, ekleyip, diğer videolarla birleştirip, e, gereksiz yerlerini atıp, altına müzik ekleyip, videonun renklerini düzenleyebildiğin, üstüne yazı ekleyebildiğin, yani kurgu montaj işlemlerini yaptığımız bir programdır. En basit anlatımıyla bu. Daha fazla uzatmaya da gerek yok. Peki ikinci soru da şu olsun. Premiere Pro'yu nereden bulabiliriz? Uygun fiyatlı falan bulabilir miyiz? Bu tip soruların cevabını araştıralım. Şimdi bir kere Google'ı açıyoruz. Google'a Adobe yazalım. Adobe, Adobe yazalım. Burada Adobe, bakın Adobe'nin gerçek sitesi budur. Kendi sitesi bu. Adobe nokta com nokta tr'ye girersin. Giriş yap der. Üyelik ister. Burada arkadaşlar Adobe Premiere Pro ile ilgili ve diğer programlarla ilgili satın alma bölgesi de burası. Buradan temin edebilirsiniz. Dediğim gibi bu bir reklam değil. Sadece buna nasıl ulaşabildiğinizi göstereceğim. Şimdi planlar ve fiyatları görüntüleyin diyor. Buraya girin arkadaşlar.
Bir kere bireysel kullanıcılar için biraz pahalı olabilir ama şöyle söyleyeyim. Korsan linkler var mı? Var. Biz bunu teşvik edemeyiz arkadaşlar. Yani bir kere hak helallik konusu var. İkincisi de şöyle bir durum var. Durumun kötü, tamam mı? Bir öğrencisin. Durumun kötü olabilir. Ekonomik koşullarda herkesin sıkıntısı olabilir. Öğrenciler ve öğretmenler bölümüne gir. Bak, bütün programları aylık dört yüz seksen liraya kullanabilirsin öğrenciysen. Öğretmensen de böyle. Öğrenci yeğenin vardır. O ortak kullanırsın. Şimdi ben kayıt olmaya falan girip de çok işi uzatmak istemiyorum. Kayıt esnasında bir tane öğrenci olduğuna dair bir belge, bir öğrenci kartı da olur. Yüklersin. Hemen üyeliğin açılıyor zaten. dört yüz seksen liraya kullanabilirsin. Vardır mutlaka çevrende bir öğrenci kardeşin, arkadaşın. Onunla birlikte kullanırsan bir hesap açarsınız. Ha sadece Adobe Premiere Pro'yu almak istiyorsan da burada işte bakarsın. Bak beş yüz elli liraymış öğrenci değilsen eğer aylık. Bunları edindin ya, artık üyelik açtın falan filan. Creative Cloud diye bir tane program indireceksin. Adobe Creative Cloud diye. Creative Cloud'un desktop programını indireceksin. Tamam mı? Şimdi bu program açıldıktan sonra benim burada hesabım var zaten böyle. Hesabı yönetim falan var. Uygulamalar bölümüne gireceksin. İstediğin bütün uygulamaları burada indirebilirsin. Bak yüklemediğim birçok program da var. Dreamweaver, Animate var, InCopy var, Media Encoder falan birçok böyle After Effects var. Premiere Pro zaten var. İşte Photoshop falan bütün hepsini yükleyebilirsin. Güncellemeleri görüntüle diyelim. Bak bunları güncelleyebilirim istediğim zaman. Burası programlarını, Adobe programlarını kullandığın, yönettiğim bölüm. Burası sana da açılıyor. Üyelik aldıktan sonra programları yüklüyorsun. Burada kolay bir şekilde. Adobe Premiere Pro yükledin, bitti. Premiere Pro'ya tıklayalım ve açalım. Premiere Pro'yu açtıktan sonra hemen karşılama ekranı karşımıza geliyor. Bazı versiyonlarda olmayabilir. Son versiyonların hepsinde var. Burada Recent bölümünde en son kullanmış olduklarını pratik bir şekilde tık diye buradan açabilmen için burası var. Peki şurada ne var? Premiere Pro'da en son çıkmış olan özellikleri falan da buraya tıklayarak böyle görebiliyorsun. Ufak tefek ipuçlarını da burada alabiliyorsun. Bunu göstermiş olayım. Şuraya basarsanız ipuçlarını falan kapatır. New Team proje şu. Şimdi takım projeleri diye bir şey oluşturdu son senelerde Premiere Pro. Çok kullanıyor muyum? Ben hiç kullanmadım. Atıyorum Bursa'dadır, birisi İstanbul'dadır, birisi İzmir'dedir. Birisi de benim memleketim Elazığ, Elazığ'dadır. dört kişi bir proje üstünde çalışmak istiyorsa yeni bir takım projesi açıyorsun ve herkes online bir şekilde buna müdahil olabiliyor. Open Team Proje geldiğin zaman da yeni bir takım projesini açabiliyorsun. Bunlara falan hiç girmeye gerek yok. New Team projede de kimler girebilir, bu takım projesinin adı nedir, linkleri nelerdir falan böyle burada ayarlama yapabiliyorsun. Kullanılıyor mu? Hayır, hiç kullanmıyorum. Siz de kullanmayacaksınız muhtemelen. Open Premiere Rush Proje diyor en altta. Bu da şudur. Premiere Rush diye bir programı daha var Adobe'nin ama tutmadı. Bir de basit, sadece sosyal medya içerikleri oluşturmak için, anlıyor musun? Sektör bundan çok hoşlanmadı yani. Çok kullanılan bir şey değil. Premiere Rush projelerini de burada açabilmen için. Tamam, onu da geçelim. Şimdi geldik Learn bölümüne. Learn bölümü öğrenme bölümü. Burada eğer bir şeyler İngilizceniz varsa ipuçları falan öğrenebilirsiniz. Kullandın mı Sinan? Hiç kullanmadım. Home bölümü burası zaten Open Proje bölümü. Proje açmak istiyorsan buradan gelip açıyorsun. Çık diyelim. Ve New Proje bölümü yeni bir proje açma bölümü. Yeni bir proje açmak şudur. Yeni bir dosya açmaktır, tamam mı? Dosya içinde farklı farklı sekanslar olabilir. Bunların ayrımlarını daha sonra size söyleyeceğim güzel bir şekilde. Geldik buraya. Yukarıdan File bölümünden New, New Project diyerek de açabilirsiniz. Ctrl Alt N kısa yolu, tamam. Şimdi New Projeye gelip tıklayalım. Yeni bir proje açalım. Deneme projesi yazalım. Birleşik yazalım. Burada nereye kaydedeceğini Choose Location diyelim. Mesela masa üstüne tıklayalım. Masa üstünde Premiere Pro iki bin yirmi beş eğitim setim var burada. Bunun içini açalım. Bunun içinde ne diyeyim? Deneme projesi diye bir klasör açtım. Tamam mı? Bu benim projemin kaydolacağı yer. Buna da tıkladım. Aç dedim. Ve kaydet dedim. Buranın içine artık e, deneme projesi klasörünü seçecek. Template'ler var burada. Şimdi her şeyi anlatmak istemiyorum. Kabul. Ama bazı şeyleri de anlatmak lazım. Kaçırmanızı da istemiyorum. Şimdi template'ler, social media template falan var. Önce bir normal bir şekilde açayım. Sonra da bu template'lere girip bunların da ne olduğunu göstereceğim size, tamam mı? Ama çok işinize yaramayabilir. Buradan create deyip yeni bir dosya açıyoruz. Şimdi bu dosyayı açtığımız zaman deneme projesi olarak bir proje üstte gelir ve editleme kısmına gelebilirsiniz. Burası import bölümü. Buraya da değineceğiz. Edit bölümü de editlemeyi yaptığımız, düzenlemeyi yaptığımız ana bölüm burası. Geminin merkezi, arayüzü burası, tamam mı? Bakın buralar hep boş, tamam mı? Sol taraf projelerin olduğu yer. Buralar hep bomboş çünkü herhangi bir işlem yapmadık şu anda. Demin dedim ki new proje dediğimiz zaman mesela buraya new proje diyeyim tekrar. Bak new proje dedim, template dediğimiz zaman hatta buraya deneme projesi diye bir daha yazayım. Deneme projesi diyeyim. Ee, bölgeyi de aynı yer seçeyim. Template'li olarak açalım bir de bunu. Social media template diyelim. Create diyeyim. E, yenilemek istiyor musun? İsmi aynı diyor. Evet diyeyim. Replace yap falan diyorum. Şimdi yeniden açacak bunu. Buradan herhangi bir şey import etmeden şu edit bölümüne geleyim, gösteriyorum. Bakın demin yoktu ama şurada bir şey var. Şurada template'ler var. Bu template'ler, yani bu şablonlar, mesela YouTube'da kısa bir short videosu açacağız. Bunun neyin nerede olduğunu, senin nasıl yapabileceğini göstermen için burada bu şekilde bir short videosu açıyor, tamam mı? Sekansını falan ayarlıyor. Burada sekans ayarlarımız var. Biraz sonra değineceğiz. Diyor ki otuz F P S'te yaptım diyor. Sen bunları değiştirebilirsin istersen. E, ve ayarlamasını da bin seksene bin dokuz yüz yirmi bir şekilde, yani çözünürlükleri de kendim ayarlayacak şekilde bunları yaptım senin için diyor. Şimdi buradan tamam diyorum ben ya da cancel deyip çıkayım. Eski hali. Yani diyor ki bak bu sınırlara dikkat et. Sol ve sağ taraf pembeyle olan bölümler iPhone'da görünmüyor falan diyor. YouTube video burada tam ortada. Beğen bölümü burada diyor. Hani ağzını gözünü şu beğen bölümlerinin olduğu yere getirme falan demeye getiriyor. Bu şablona uydur diyor. Tamam mı? Bu bu şablonla birlikte açma. Biz genelde böyle şablonları falan da çok kullanmıyoruz. Kafanızı karıştırmamak için bir daha en baştan bir şöyle bir daha en baştan bir açayım, bir şey göstereceğim size.
Şimdi New Project dediğim zaman bu bölüm geliyor ya. Şimdi burada bir çark simgesi var arkadaşlar. Bu çark simgesinde ayarları var, tamam mı? Bu ayarlara gelip de bozmanıza, değiştirmenize hiç gerek yok. Bak color var. Şunu değiştirmenize gerek yok. Stretch disk bölümü var. Diskler, hangi diskler kullansın? Mesela otomatik save yaptığında nereyi kullanayım, şunu kullandığında nereyi kullanayım falan. Mesela bunların hiçbirini de değiştirmene gerek yok açıkçası. Sadece şu Genre bölümünde Video Rendering and Playback. Diyor ki video render'ı yaptığım zaman ya da şimdi biraz sonra göstereceğim. Adobe Premiere Pro'da bazen hani yaptığımız, düzenlediğimiz yeri o anda görmek isteriz nasıl çıkmış diye. Ne kullanayım diyor. Burada diyor ki üstteki C P U Acceleration her bilgisayarda çıkmayabilir ama son bilgisayarların hemen hemen hepsinde var. Sizde de çıkıyorsa, çökme yapmıyorsa bunu mutlaka seçin. Neden? Bu şu demek, render alırken ya da çalışma esnasında oynatırken ekran kartından da destek alayım mı? Yoksa kullanmayayım, normal bir şekilde, standart bir şekilde mi yapayım diyor. Genelde şu C P U Acceleration'ı seçin. Ben de hep bunu seçiyorum. Siz de bunu seçin. Arıza veriyorsa, sıkıntı veriyorsa, çökme yaratıyorsa bir bundan şüphelenip alttakini seçebilirsiniz. İşleri hızlandırıyor ama renderları falan epey bir hızlandırıyor. Bunu seçmeniz gerektiğini söylediğimize göre buradan artık OK deyip çıkabiliriz. Burada template'leri de anlattım zaten. Deneme proje iki diyelim mesela. Atıyorum şimdi. Import bölümü açılıyor. Import bölümü son versiyonlarda var. Burada şöyle bir mantık var zaten arkadaşlar. Sol üst tarafa baktığımız zaman import, edit, export diye üç bölümden oluştuğunu görüyoruz. Zaten bu işlem de üç bölüm. Önce dosyalarını içeri aktarırsın, import, editlersin, edit, ikinci bölüm ve çıktı alırsın. Editledin, düzenledin ya. Bunu tek bir videoya dönüştüreceğim. Bu da export işlemi, render işlemidir. Burada da export yaparsın. Güzel bir mantığa dönüştürdüler. Ben seviyorum bu mantığı. Şimdi import bölümü dosyaları içeri çekmek için gereken bir bölüm. Gerekli mi? Değil. Biz edit bölümü içerisine girdiğimizde de zaten dosyalarımızı şu sol alta direkt iterek, sürükleyerek, klasör olarak tek tek buradan import edebiliriz. Ama burada da işte biraz show olsun. Birazcık bir de burada birkaç ayar var. Değineyim, belki lazım olur daha sonra size. Bunun için yapılmış bir şey. Bir önce sağ tarafı bir öğrenelim, tamam mı? Bu import settings bölümü bence önemli. Bu import bölümü zaten bir kere iki bin yirmi ikiden önceki versiyonlarda çıkmayabilir. Kafanız karışmasın, çok önemli değil. E, direkt edit kısmı da sizde açılabilir. Siz direkt edit kısmına geçin. Ben buradaki import settings'i bir arkadaşlara öğreteyim. Organize medya bölümü var. Klasör açarak medyalarınızı düzenlemeye yarar ama bunu burada kullanmak saçma. Zaten buradayken klasör falan açmaya da gerek yok. Daha iyi bir yerde öğreteceğim. O deminki yerde klasör açmayı falan öğreteceğim ben size. Burada buna gerek yok girmeye. Tabii medya bölümü var. Arkadaşlar biz şu çok iyi öğrenin. Biz Premiere Pro'da çalıştığımızda projeye bir dosya sürüklediğimizde kopyalamış olmuyoruz. O dosyayı içerisinden çalışıyoruz. Sen burada sildiğinde o dosyadan silinmiyor ya da kopyalamıyoruz bu projenin içine, tamam mı? Bunu öğren. Ama diyor ki sen çalıştığın zaman aynı projeye bu dosyaların kopyalarını da istiyorsan bu bölümü aç.
Copy Media. Ama buna gerek yok. Ben zaten bütün işlemler bittikten sonra size çok güzel bir teknik öğreteceğim. O dosyaların hepsini bir anda toplayıp arşiv haline getirip saklayabileceğiniz bir yöntem öğreteceğim. Buna falan hiç girmeyin. Bunu ancak işi bilmeyenler size öğretir, tamam mı? Buna gerek yok. Copy Media bölümünde geçtik. Create New Sequence düzenleme bölümü demek. Bir sekans adı Türkiye'de geçmiş artık. Yeni bir sekansa geçiyoruz falan derler ya. Bölümleme, düzenleme gibi bir anlamı var. Her sekansta yeni bir video editlemesi yapabilirsiniz. Bunu daha sonra detaylı bir şekilde girebiliriz. Bir projenin içerisinde birkaç sekans da oluşturabilirsin. Örneğin ben bir, bir yatay video oluşturacağım. Bir dikey video oluşturacağım. Bir de Instagram için kare video oluşturacaksam üç sekans açarım bir proje içinde. Ama gerek yok. Kimse de böyle kullanmıyor ama ben her projede bir sekans açıyorum. Tamam mı? Bunu öğreteceğim size. Burada da sekansın ismini veriyoruz. Ne diyelim? Mesela diyelim bir ders çekiyoruz, tamam mı? En iyi web siteleri diyelim, tamam mı? Diye bir ders çekiyoruz ya. Geldik, sekans ismimizi belirledik. Burada sekans açmaya da bilirsiniz ha. Ayrıca edit bölümünün içinden de sekans açabilirsiniz. Otomatik transcription konuşmanızın otomatik olarak yazıya döküldüğü bir yer. Burada Premiere Pro'nun son yıllarında gelen birçok özellikten güzel bir özellik aslında bu. Burada istediğiniz dili de böyle değiştirebiliyorsunuz. Ya da Enable Language Auto Detection deyip otomatik olarak dili tespit etmesini sağlayabiliyorsunuz. Burayla şimdilik işimiz yok açıkçası. Daha başka bir yerde bunun ayarı da var. Onu da göstereceğim. Bunu şu anda kafanıza çok takmayın. Media Analysis kısmı da e, bu bölüm en son versiyonlardan gelen bir özellik. Videolarınızın ve fotoğraflarınızın görsel unsurları yapay zeka ile tarayıp, mesela yüz tane video attın, fotoğraf attın. İçlerinden arabayla ilgili olanları bulmak istiyorsun. Şimdi yüz tane videonun biri bir saat, biri yarım saat, biri on dakika. İçinde arabayla ilgili olan kısımlar, reklam videosu çekiyorsun. Bakma, bak işin güzelliğine bak. Reklam videosu çekiyorsun. Arabayla ilgili kısımlar sana lazım sadece, tamam mı? Yazıyorsun araba diye. Car yazıp yapay zeka bütün videoları tarıyor. Nerede insan var, nerede araba var. Abi müthiş bir özellik. Bütün arabaları döküyor, önüne getiriyor. Bu seçili olsun. Otomatik olarak medya analizi yapsın. Search yapıp direkt önünüze getirmesi için çok güzel bir özellik. Bunu da kullanabilelim diye. Şimdi import bölümü böyle. Tamam mı? Desktop'a girip Premiere Pro eğitim seti bölümüne gireceğim. Burada istersem klasör halinde deneme projeleri, drone görüntüleri, bak şunu da mesela final, şunu da mesela getirmiş olayım. Gülümseyen insanlar ve müzik diye bunları seçtim diyelim, tamam mı? Import dedim. Bu dosyaların hepsini bakın o klasörlerde ne varsa hepsini içine attı bu şekilde. Ve otomatik olarak bu seçili olan videoları şurada en iyi web siteleri sekansı içine yan yana yerleştirdi.
Bunların hepsini kafasına göre attı. Biz böyle çalışmayız genelde arkadaşlar. Biz şöyle çalışırız. Burada importu öğrettim ama biz şöyle çalışırız. Biz normalde atıyorum bunları sildim. Buradan kaldırdım. Bunların hepsini de kontrol A deyip seçtim. Delete'e basıp sildim. Tamam mı? Temiz bir bölüm açmış oldum. Biz normalde şöyle çalışırız arkadaşlar. Premiere Pro eğitim seti dosyam bu. Burada bana hangileri gerekiyor? Büyük dosyalar haline getireyim. Drone görüntüleri, gülümseyen insanlar, müzik. Bu klasörler bana lazım, tamam mı? Bu klasörler alırım, buraya sürüklerim. Üçü de burada aslan gibi durur. Öyle importtan falan seçmek ben beğenmiyorum, sevmiyorum. Tamam, şur-, şurası tamam var, doğru, güzel. Bak her şey güzel duruyor. Ben buradan seçmiyorum ama alışkanlık. Ben edit bölümünü açarım böyle paşa paşa. Sekansımı da kendim buradan gelir açalım. Ee, new derim. Bak new. New sequence. Ctrl N ile veya Command N Mac kullananlar için. Gelir burada açarım. Güzel bir şekilde yeni sekansımı oluştururum. Dosyalarımı da şurada oluştururum. Büyüklüğünü küçüklüğünü de böyle ayarlarım. Tamam mı? Ondan sonra bana burada ne lazım? Gülümseyen insanlar mı lazım? Sekansım zaten açık. Gülümseyen insanlardan hepsi mi lazım? Ya da bir kısmı mı lazım? Bunlara değineceğim. Gelirim. Projelerimi mesela Shift tuşuna basarsam bir de en alttakine tıklarsam hepsini seçerim. İçeri doğru iterim. Böyle gelir. Ben daha sonra bunları editlerim. İstediğimi hatta tek tek seçip atarım da. Şimdi otomatik olarak toplu bir şekilde attım ki timeline'ımız biraz dolu gözüksün. Bu şekilde biz böyle kullanırız. Yani projelere, klasörlere atmak daha mantıklıdır. Buraya daha güzel değineceğim. Genel bir kısa özet. Adobe Premiere Pro'nun nereden indirebildiğini gösterdim. Ucuz uygun bir şekilde nasıl edinebileceğinizi gösterdim. Premiere Pro'nun ne işe yaradığını öğretmiş oldum. Giriş ekranını, home bölümünü öğrenmiş olduk. Giriş ekranından sonra buradaki bölümlere new proje dediğimiz zaman şuradaki bölümleri öğrenmiş olduk. Bu çarka çok dokunmamanız gerektiğini ama şuradaki bölümün, e, ekran kartı destekli olması gerektiğini öğretmiş olduk. Import bölümüne geldiğimiz zaman da import bölümünün çok fazla önemli olmadığını, buraya basarsanız da geri gidersiniz, öğretmiş olduk. Mesela şuranın çok önemli bir şey olmadığını öğretmiş olduk. Buradaki özelliklere kısaca bir değindik. Ana ekranımıza geldik. Ana ekranımızda projeleri içeri nasıl yükleyebileceğinizi öğrettik. Import, edit ve export'un bu kısaca mantığını öğretmiş olduk. Yeni bir sekansın buradan açılabildiğini, sekans settings'in buradan olduğunu, sekans settings'lere falan gireceğim. Videoları içeri sürüklemeyi öğrettik. Ana ekranıyla tanıştırdım sizi. Bir merhabalaştık. İkinci derste de çalışma ekranları ve kendi arayüzünüzü nasıl oluşturabilirsiniz? Bu karışık görünen şeyler falan ne? Bunları size bir öğreteceğim. Bu arada beğendiysen videoyu beğenmeyi unutma. Beğen tuşuna bas. Yeni tanışıyorsak da abone ol. Gel birlikte devam edelim. Diğer derste görüşelim. Arayüzleri tanıyacağız. Çok önemli. Hemen videonun bitişindeki karta tıklayarak ya da oynatma listesinde bir alta tıklayarak hemen diğer videoya geç. İkinci dersten devam edelim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.